Aleyküm sevgili ayva, ben geldim. Şöyle.
Zaten başı belli.
Sen ne güzel bir ayvasın kardeşim.
Ben genelde
Seninle konuşmaya geldim. Bu ayvalar daha
Çekim var.
ayvaların bir ayı var. Allah nimeti vermiş, bereketi vermiş. Şöyle. Hı. Maşallah ayva da ayvaymış. Güzel de olmuş. Göl başında ayva. Ayvayla konuşmak. Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Arkadaşlar, ee, kötü ses yoktur, eğitimsiz ses vardır. Benim sesim güzel değil ama yerinde zamanında güzel şeyler olur. Şimdi ee, evet, burada köpek dedi ki bak işte iletişim nasıl kurulur e, sorusunun cevabı. Şuradan bir tane Japon elması yiyelim. Japon elması. Daha sonra Japon elması, Japon elmaları böyle güzel olmuş. Japon elmasını hmm, yedikten sonra köpek Türk bayrağı, evet, Amasya elması, yani iletişim kurdu. Dedi ki ben buradayım. Selamünaleyküm. Gel. Gel yavrum gel. Al bakayım. Ne yapıyorsunuz? He? He? İşte şimdi ne yapıyor? Merhaba dedi ve yemek istiyor tabii ki. Buna keşke bir şey olsa da versek. Değil mi? O da yavru. Üç tane güzel köpeğimiz var. Sivas Kangal.